Hey hey, bu sesler ne be? Ne oluyor? Ne oluyor be? Ay, bu sesler ne? Ah, ona, bunlar ne be? Ay, elmalar mı? Bu ne? Kocaman dev elmalar. <laughs> Neyse dur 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 bunları yok etmem gerekiyor. Bir dakika. Yeni aldığım asaları kullanmanın tam zamanı. Neredeydi bunlar? Heh, buradaydı buradaydı. Bunları kullan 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 kullan. Evet bakalım buradaki sihirli asaları verdiğim para değecek bakalım. Neredeyse bütün paramı verdim. Dün kazandım Among Us karakterlerinden hepsini, bu paraların hepsini burada verdim. Bakalım ne oluyormuş böyle. Attım. Oy, ne oluyor be? Ay. Ana çok güzel. Ne yapıyor bu? Bir dakika, bu neymiş? Hop. Aa, böyle yakıyor muyuz bunları? Evet evet, buz ateşiyle yakıyoruz. Hop. Ah, bunları da böyle yakıyoruz. Yanın bakalım, yanın bakalım. Ay, İşlerinden ne düştü öyle? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hızlıca bir alayım bakalım. Dur, köylü toplamaya başladı bile. Çekilin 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 çekilin. Bunlar neymiş? Bunlar neymiş? Kaç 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 kaç. Hop, bu ne? Ah, şu an kanalımıza abone olmadıysanız hemen alt taraftaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Aboneyseniz de arkadaşlar bildirim tuşuna basıp bildirim ayarlarından tümü işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Among Us karakteri değil mi o? Bir dakika. Bu ne? Kılıç. Aa, bunlar Among Us'ların kullandığı kılıçlar değil mi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu karakterlerin içinden Among Us karakteri şeyi çıkıyor mu? Öl bakalım sen de, öl bakalım. Hop, öl bakalım. Hop, şöyle yakalım, şöyle yan bakalım, yan bakalım. Geri git geri git. Hop, şöyle vurdum. Kaç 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 kaç. Bir dakika, bir de bunu kullanalım. Öl bakalım. Hop. Ah, bakayım bir. Evet evet, bunları şimdi ben Among Us karakterlerine satabilirim. Oo, bekle bekle bekle, çok güzel bir fikir geldi aklıma. Enes zaten demişti bugün Among Us karakterli bizim köyümüzü ziyaret edecekti. Tamamdır, ben buradaki kılıçları, kılıç değil bunlar aslında, bıçak sanırım. Evet, bıçakları satabilirim. Şimdi hemen hızlıca gidelim bakalım. Teker teker şu yaratıkları bir öldüreyim şöyle. Aa, iki tane geldi, iki tane geldi. Durun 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 durun. Öl bakalım. Hop, yaktık bakalım şöyle. Hemen farklı bir şey deneyelim. Öl bakalım. Hop, yaklaşmayın bana. Hop, şöyle yaklaşmayın bana. Hop, bunu da vuralım. Hop, düştü. Kılıçların hepsi düştü. Bekle bekle, topla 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 topla. Bunların tanesini bir altmış dört zümrütten satsam zengin olurum, zengin. Bakayım ne kadar çıktı. Aa, envanterim doldu. Ne yapsam ki? Bir dakika bir dakika. Ben bunları hemen gizlice şu... Ah, şu arabanın arkasında bence şey olmalıydı. Bir dakika açayım hemen. Ah, burada bir tane sandık var. Hemen koy. Ah, açılmadı sandık. Neyse dur dur dur. Gizlice evime bir gireyim. Şöyle hemen nasıl yapabilirim? Bunu attım.
Şöyle hop, hep şöyle sondakilerin hepsine koyalım. Koy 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 koy. Bunların tanesini altmış dört zümrüte satacağım. Bir tane bıçak altmış dört zümrüt bence çok iyi fiyata gider. Ha, şöyle hızlıca gideyim. Hemen orada birkaç tane daha vardı. Onları da toplayayım. Ondan sonra şuradaki yaratıkları teker teker öldüreyim. Onlardan çıkan bütün bıçakları bugün gelecek olan Among Us karakterlerinin hepsine satayım. Başka kalmış mı? Şöyle etrafa bir iyice kontrol edelim. Hop, yok sanırım. Evet, şimdi kullanmadığım bu sihirli asa var. Bunları kullanmışım. Bunu kullanmamışım. Bunu kullanmışım. Bunları kullanmamışım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Tamamdır. Şimdi bunları kullandık. Şimdi bakalım buradaki büyük devasa ne yapıyormuş bir görelim bakalım. Sihirli asalar. Ah, Among Us karakterinin birisi önceden gelmiş sanırım gezmeye. Neyse dur. Şimdi bir tane şu yaratığı bir çekeyim bakalım. Ha, geliyor bakalım. Oğlum iki tane geliyor be, iki tane geliyor. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Yaklaşma bana, yaklaşma bana. Hop, bir tane daha geliyor. Öl bakalım sen de. Hop, öldürdük bunu daha. Ne çıktı? Hop, ay bu ne be? Arkasında bıraktığı garip şeylere bak. Oy, içinde durduğu zaman ah, hasar yiyorsun. Zehir var içinde. Oha, çok iyi. Neyse dur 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 dur. Buradaki cidden bu asalar cidden çok güzelmiş. Bakalım buradaki kemiğe benzeyen asa ne yapıyormuş? Şöyle son son evet şu son yaratığı da öldürdüğümüz zaman başka bir şey kalmıyor. Öl bakalım. Oha oha, yaktık buraya. Sınırsız ateş. Oha, süper. Neyse dur. Bütün köylüleri de yaktık ya. Neyse sorun olmaz herhalde. Topla bakalım şuradakileri de. Oo, bayağı oldu şimdi. Gel bakalım seni bir öldüreyim. Öl bakalım. Hop, öldürdük. Bunun içinden çıktı mı? Çıkmadı.
Beni yaktın be.
Ama siz de yanıverin, ne olacak ki? Sizleri canavarlardan kurtardım be. Neyse dur bakalım ne kadar kılıcımız oldu. Kılıç değil bunun adı ya. Bıçaklarımız oldu. Hop şöyle, evet güzel oldu. Tamam. Şimdi bunları yukarıya koyalım. Hatta şöyle çıkalım yukarıya. Hemen pazarımızı kuralım. Enes'i de bir uyandırayım. Bugün bayağı aksiyonlu bir gün geçirdim ya. Hemen topla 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 topla. Şöyle var ya şu ana kadar iki, dört, iki, dört, beş, yirmi tane burada kılıcımız var. Hemen inelim aşağıya. Bakalım iki, üç, iki, dört, yirmi yedi tane de burada var. Toplam kırk yedi tane e, Among Us karakteri kılıcı var. Bunları Among Us karakterleri almak için can atacak ve ben de onların tanesini altmış dört zümrüte satacağım. Çok iyi olacak, çok iyi olacak. Hemen gidelim bakalım. Şöyle, evet. Ah, şuradaki de bir soruya bakalım. Hey dostum, senin arkadaşların ne zaman gelecek?
Çok yakında. Güneş on iki olduğu zaman, güneş batmaya başladığı zaman biz buraya geleceğiz ve etrafı birazcık dolaşacağız ve oyunumuzu da oynayacağız.
Ne? Nasıl yani? Şimdi biriniz katil olacak ve diğerlerini öldürecek mi?
Tam üstüne bastın.
Tamam tamam, ben de oynayabilir miyim?
Bilmiyorum. Sen de Among Us karakteri olman gerek.
Öf be, neyse ya, bir şey olmaz herhalde. Şimdi Ben şuraya bir satayım. Bir şey soracağım. Ee, bir şey sorabilir miyim? Tabii ki de sorabilirsin. Ee, bu Among Us karakterinde katil olabilmek için ne lazım? Tabii ki de kılıç. Kılıç dediğimde o bıçak, katil bıçağı lazım. He, katil bıçağı olmayan e, katil olamıyor değil mi? Hayır, olamıyor. İyi o zaman. <laughs> Ben bunları kesin satarım çünkü katil olmak çok eğlenceli bu Among Us oyununda. Bence Among Us karakterinin hepsi bu kılıcı, bu bıçağı almak için can atacak. Hemen gidelim. Enes neredesin? Of, dayanamıyorum, giriyorum içeriye. Enes.
He, efendim ka-
Of, ne kokuyor burası be?
E, ne kokacak be, bir şey koktu yok.
Oğlum sen gaz mı kaçırdı diye.
Öf oğlum, evimdeyim tabii ki de. Böyle denersen olacağı bu.
Ben birazcık dışarıda bekliyorum. Dışarıya gel.
Tamam kardeşim, geliyorum.
Öf öf oğlum, ölü mü ceset mi yedin, ne oldu be?
Kardeşim ne olacak be, Allah Allah, abartıyorsun vallahi abartıyorsun ya.
Of tamam ya, hadi gel dostum.
Ne oldu kardeşim, yine bir iş mi var?
Olmaz mı? Bir iş olmaz mı oğlum? Bizim her zaman bir işimiz var be.
Ne oldu gene?
Oğlum Among Us karakterleri bu gece, hatta akşam olma akşam üzeri gelecekmiş bu bizim köye.
Ee, ne yapacağız?
Oğlum gel, benim evde var ya bir sürü bir sürü Among Us karakterinin kullandıkları bu bıçaklar var.
Ana, nereden buldun onları?
Oğlum evimize, yani köyümüze bir tane yaratıklar saldırmış. Sanırım e, gelmeden önce Among Us karakterlerini yemişler. İçlerinde bir sürü ama bir sürü kılıç vardı.
Nasıl? Bu kullandıkları bıçak mı? Katil bıçağı mı?
Evet evet, katil bıçağı vardı. Bak gel göstereyim. Oğlum çok kolay oldu. Bak bak neredeydi, şunu alayım. Of, şuradaki örümcek ağlarını da bir temizleyemedim. Hemen geliyorum bak. Ay bu ne be? Eee bu ne ya? Öl bakalım. Şöyle bir vurayım. Öl bakalım, öl bakalım. Ana bu ne ya? Neymiş bu böyle? Öl bakalım, şöyle vurayım. Allah Allah, ölsene oğlum, ölsene. Allah Allah, çekil. Üstüme geliyor. Öl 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 bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Allah Allah, bu ne oğlum?
Kardeşim seni çok sevdi herhalde.
Oğlum çok sevmesin beni, gitsin ya. Yakayım mı illa ha? Yakayım mı ha? Yakayım mı illa? Şöyle Allah Allah, yansın be.
Allah, ben de yanıyorum, ben de yanıyorum.
Oğlum gitsene oğlum. Allah Allah, üstümüze üstümüze geliyor. Git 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 git. Yakayım mı illa ya? Yakayım mı? Ha tamamdır.
Kardeşim yanıyorum. Kardeşim niye öldürdün be?
Oğlum değişik bir yaratıktı. Üstüme üstüme geliyordu be. Üstümü koklamaktan bir hal oldu. Neyse. Ah tamamdır. Bak Among Us karakteri burada, görüyor musun? Bak gördün mü?
Ana bu ne oğlum, küçücük bir şey lan.
Evet evet bak. <laughs> Gördün mü? Bu tatlı şeyler birbirlerini öldürüyor işte.
Ana baksana şuna be. Arkadaşlarım.
Arkadaşların nerede kaldı? Yakında gelirler. Çok az kaldı.
Yürüyün arkadaşlar, yürüyün, yürüyün, takip edin beni. Hadi bakalım, yeni bir oyun alanı bulduk. Koşun. Hadi gidelim, yürüyün, yürüyün, gelin, gelin, gelin buraya gelin. İşte arkadaşımız burada bizi bekliyor. Hadi bakalım hep beraber oyuna başlayalım. Ama ondan önce nerelerde görev yapacağınızı öğrenin ve etrafta birazcık dolaşın bakalım, tamam mı? Tamamdır. Etrafa bakalım.
Ha, şöyle gezelim bakalım. İnşallah ben katil olurum. İnşallah ben katil olurum. Of of.
Şşt mavili.
Ha, bana mı diyorsun?
Evet evet sana diyorum.
Ne oldu?
Katil olmak ister misin?
Evet evet evet. Katil olmak istiyorum.
O zaman gel bakalım şunu al.
Neyi?
Ne satıyorsun?
Aa, bu ne? Bir dakika, bende toplam. Şöyle bir bakayım. Ee, tamam tam altmış dört var. Allah'ım, katil ben oldum, katil ben oldum. Çok iyi çok iyi. Oyun başlamadan gizleneyim.
Hadi çabuk çabuk fark edilmeden git.
Heh, tamam gidiyorum gidiyorum. Şöyle gideyim bakalım, yürü yürü.
La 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 la. Acaba katil kim olacak ya? Burada kalabalık var. Bence birisi burada katil.
Katil olmak ister misin?
He? Bana mı diyorsun?
Evet evet sana diyorum. Katil olmak çok kolay.
Nasıl katil olacağım be?
Bak şuna baksana.
Niye ya? Ana! Bunu nereden buldun sen?
Bulurum ben. Alsana alsana.
Bunu aldım mı katil mi oluyorum?
Evet evet oyunda katil olabiliyorsun.
Ana tamam, bir tane alayım. Hatta diğer oyunda olmak için alıyorum. Tamam tamam.
İyi tamam, çabuk uzaklaş buradan, tamam mı?
Tamam tamam tamam. Şöyle uzaklara gidelim. Yürü yürü yürü. Yürü. Şu köşede bekleyin bakalım.
La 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 la. Çekilin bakalım, çekilin. Katil kim olacağını çok iyi biliyorum ben. Çekilin, katil olmak ne oluyor be? Sizler ne yapıyorsunuz?
Gel gel sen de al.
Neyi alayım ya?
Çok güzel bir şey satıyorum. Al al.
Allah Allah, ne al satıyorsun ya? Şöyle bakayım. Ana, bunu nereden buldun?
Al al sen de katil ol.
Aa çok iyi. Tamam, ben de katil oldum. Çok iyi çok iyi. Kaç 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 kaç. Kardeşim çok güzel çok güzel taktik var ha, sen de satıyorsun bunları.
Evet evet hepsini bitireceğim. Az kaldı oyunun başlamasına. Ay birkaç kişi daha geliyor.
Tamam kardeşim, e, ben eve gideyim.
Evet evet eve git. Kalanları da gel satalım hepsini. Şu ana kadar toplam e, yirmi sekiz altmış dört zümrütümüz oldu.
Oo, çok fazla olmuş, çok iyi çok iyi. Sabaha kadar satalım böyle.
Evet evet evet.